Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Corsair'ın HS65 model isimli yeni çıkarmış olduğu kulaklığa yakından bakacağız. Kutu açılışıyla başlayalım. Ondan sonra gelip burada hep beraber tecrübelerimizi aktaracağız. Evet, cihazımızı kutusundan çıkartalım. Şöyle. İnşallah içindeki kutuyu kesmemişizdir ya.
<laughs> Yok, onun içinde sert bir kutu vardır bence. Oyuncu ekipmanı kutusu birazcık sert olur. Aa, hiçbir şey yok mu içinde yoksa?
Pat pat var. Onlar var. Bebekte gezen zengin montu gibi. Evet. Oğlum bir de esnaf gibi sarmışlar. Aa, şey gibi böyle eski lokantalarda olur ya. Bak o kağıt.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz kağıdı.
Ya da şey böyle bardakta böyle bunun pembesi olur böyle kare kare eski peçeteler.
He, şey taşınırken.
Yok yok, şey eski esnaf lokantası bardağın içine koyarlar. Evet, kutumuzda şunu da yırtmışım arada. HS65 Surround yazıyor.
HS mi?
HS diyeyim yani. HS diyorum işte, ne olacak?
<laughs> HS mi?
Stereo Gaming Headset 7.1 Surround Sound var diyor. Lightweight Construction diyor. Yani olabildiğince hafif diyor. All Day Comfort Memory Foam Ear Cups diyor. Yani diyor ki tüm gün rahat edebilirsiniz, takabilirsiniz. Bunu kulağınızdan çıkarmayın diyor. USB adaptörü var diyor Dolby'nin 7.1 Surround Sound için. Yani onu belirtme gereği duymuş. Hani boşa koymadık demiş. Bu arada bunun en büyük özelliği şu. Bakın PC, Mac 4, PlayStation 4, 5, Nintendo Switch, Mobile Device via 3.5 şey connector'la bütün şeyleri de uyabiliyor. Sound.
Mac'i düşünen ilk defa görüyorum. Mac'i bile düşünmüşler yani.
Ya adam demiş ki al işte ömürlük takıl demiş ya. IQ var yine burada. Dolby Studio. Sound ID var. Onu bilmiyorum ne olduğunu, bakacağız. Onu da buluruz. Never miss a beat diyor. Hiçbir şekilde beat kaçırma diyor. Enteresan. Dediği buydu bak. Benim kulaklığımda da var mesela bu. Seninkinde de var gerçi. High quality custom tuned diyor. 50 mm neodymium. Yine çıktı bu karşımıza.
Neodymium.
Neodymium. Neodymium.
Neodymium.
Omnidirectional microphone with flip mute function diyor. Yani tek şey var. Yandan alıyor şuradan diyor. Ses içe bakacak şekilde. Yukarı kaldırırsanız da mute alıyor otomatikman diyor. Yukarı kaldırınca mute alması hayat kurtaran bir özellik. Tavsiye ederim.
Ben de çok severim.
Evet, benimki mesela öyle değil. Plus, ha plush diyormuş. Yani deriye benziyor ama diyor değil gibi diyor. Tamam, bakacağız şimdi artık. Belki deridir ama zannetmiyorum bu 2022 duyar çağında gerçek deri kullanacaklarını.
Böyle bir gerek isimlendirme gerek görünüş böyle bir elegant bir yaklaşım var. Ben ilk defa böyle surround falan diye bağıra bağıra gelen bir gaming kulaklık görüyorum.
Hem de şey böyle biraz. Bence bu sefer tasarımda da biraz böyle Corsair şeye para vermiş tasarımcıya mı artık?
<laughs> Bundan önceki tasarımcıya para vermiyorlarmış.
Abi siyah geliyordu, RGB geliyordu. Aynen, onu ne yap? Bedava mı çalıştırdınız adam?
<laughs>
Hani bir çizgisi değişmiş adamların. Hani hissediyorsun yani böyle. Hani kaliteli gözüküyor.
Evet, bir kaliteli gözüküyor gerçekten.
İşte bak mesela şurada afişteki şu yazıyı kullanmaları falan böyle bir gençliğe bir göz kırpmalar.
Bir şeyi merak ediyorum.
Okan Bayülgen Z kuşağı göz kırpması gibi.
<laughs> Böyle ilk isyan eden kim merak ediyorum. Herkes hafif ürün üretmeye başladı artık.
Vallahi bilmiyorum, biz yıllardan beri artık şey tüketim çağı yani.
Aynen öyle.
Oo, bir dakika, çok hafif. Bir, süngerleri suni deri bu arada. Onu göstereyim şöyle. Bu Omni Direction dediği burası abi, işte buradan sadece içeriden konuşuyorsunuz. Şöyle bükülebiliyor mu? Bükülebiliyor. Tamam, çok güzel bu. Yine burada şu hayat kurtarır arkadaşlar. Şöyle atıyorsun bunu yukarı, bak kilitleniyor bir de tak diye. Yani telefon çaldı, sallıyorsun yukarı, konuşuyorsun. Burada volüm tuşu var. Volüm tuşu da plastik ama dokulu bir plastik. Buraları metal hissiyatı var. Hatta metal soğukluğu var ama plastik. Şöyle içi dönebiliyor. Şöyle açılıyor, burada metal var. Buradaki malzeme ile buradaki malzeme aynı bu arada. Aynı hissiyatı veriyor en azından. Plastik burası. Vurmasaydık sanki anlamayacaktık gibi de. Onun dışında şurada böyle bir dokumuz var. Bu yanıp sönüyor mu bakmamız lazım buna. Ama genel olarak rengi bence okey.
Ya beyaz setup'ın olsa müthiş bir kulaklık ya.
Kurmaya çalışıyorum zaten. Bu ara şeye taktım. Salak gibi, niye bilmiyorum. Kasayı komple beyaz yapmaya karar verdim ama monitörü nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Monitörler de uçmuş gitmiş.
Monitörde sadece bir tane marka var beyaz olan.
Aynen. O da ismini vermek istemediğimiz.
İsmini vermek istedim.
Çok pahalı. Olay da şu arkadaşlar. Evet. Normalde diyor ki al bunu istediğin her yere tak. Bu arada kablosu kalın, plastik. Şöyle burada Corsair yazıyor. Zaten kulaklık kablosu. Surround istiyorsan diyor. Ah, buna takacaksın. Yani bunu USB'den bağlayacaksın bilgisayara ama USB'den bağlamak zorunda da değilsin. Böyle tık diye vallahi iş yapacak gibi duruyor.
<laughs> Hemen bunu bu şekilde anında kameraya bile takıp kullanabilirim gibi duruyor.
Evet, zaten öyle kullanabiliyorsun. Çalışıyor her şeyle. Evet. Valla tasarım olarak kişiden kişiye göre değişse de sadece bir mat plastik yüzey var. Bu genelde hani böyle elin pislenirse falan böyle siyah siyah leke bırakır ya. O var. Ama onun dışında çok bence böyle
Benim elim pislenmez. Beni ilgilendirmiyor.
pislenir kardeşim, pislenir. Emin ol. Bilgisayar başında kalkamadan online oyunda bir tantuniye bakayım ne oluyor eline.
Ben yemiyorum tantuni. En fazla havuç.
Tamam, yeme. Allah. Şeker hastası. Elitliğinden değil yani. Yiyebilse yer, emin olun.
<laughs>
<laughs> Millet şimdi şey diyecek, çok zengin herhalde falan diye konuşuyor havuç yiyince. Öyle. O zaman bunu deneyelim biz. Ona göre nedir ne değildir nasıl anlatalım. Tipi mipi bence güzel. Alışılagelmişin dışında bunun bir de siyahı vardı sanırım. Corsair dedi ki siyahını mı gönderin beyazını mı? Tabii ki de beyazını gönderin dedim. <laughs> Yani böyle şiddetle karşı ona söyleyeyim. Beyazı güzelmiş ama.
Beyaza karşı büyük bir zaaf oluşturdun.
Evet. Gidiyoruz. Evet, kutusundan çıkarttıktan sonra bir hafta oldu mu? Belki 2 hafta olmuştur. Tamam, bir hafta oldu o zaman. Doğru. Bir hafta önce kutusundan çıkarttık. Bir haftadır benim bilgisayarıma şu an bağlı. Burada ben kullanıyorum. Oyun da oynadım, müzik de dinledim. İşte podcast falan dinledim diyeyim. Hani konuşma videoları falan da dinledim en azından YouTube'dan. Şununla başlayacağım. Kulaklığın hafifliğinden oldukça memnunum. Bir kere takıyorsunuz. Şu pedleri mi diyeyim, şu içindeki artık silikonları mı diyeyim, neyse o kadar yumuşak ve o kadar böyle kulağa kaplayıp geri böyle kendini baskılıyor ki uzun süre kafanızda kulaklık varken takılabiliyorsunuz. Mesela normalde ben bu kulaklığı kullanıyorum edit yaparken vesaire. Hani bu oyuncu kulaklığı değil tabii de. Bu mesela şey, bir saat sonra dert oluyor bu kulaklık. Yani oldukça hafif, takması rahat, ergonomik bir kulaklık. Ona bir kere şeyim. Kutu açılışında bahsetmiştim. 50 mm neodymium sürücüleri var.
Yani çok kaliteli bir sürücü bu ve eğer ben bas seviyorum diyorsanız çok yüksek şekilde basları verebilecek bir sürücü. Hiçbir şekilde sizi böyle hani ben baslı müzik istiyorum, dap tıs dap tıs olsun ya da işte şey olsun diyen birisi için de memnun edecektir. Ona da okeyim. Bu arada çok da iyi müzik dinleniyor. Ona da hiçbir sıkıntı yok. RGB falan filan yok. Şurası böyle delikli gibi gözüküyor ama hani böyle şey zannetmesinler, açık kulaklık zannetmesinler kimse. Herhangi bir açık kulaklık yok. Kapalı bir kulaklık. RGB'si vesairesi hiçbir şey yok. Kulaklık bence ses olarak çok iyi. Mikrofon da çok iyi. Zaten mikrofon testi yaparım. Onu da koyarım videonun sonuna. Mikrofondan da çok memnun kalırsınız. Onda hakikaten şaşırtıcı bir şey var. Onun dışında da en önemli özelliği 7.1 surround var içerisinde. Sanal bir surround var ve Dolby Atmos özelliği var ve bu Dolby Atmos'a tek tıkla, bu IQ var. Corsair'in kendi şeyi. Tek tıkla Surround On diye geliyor. İlk taktığımızda Sound ID diye bir şey var. Bu Sound ID şöyle, buradan bir test yapıyorsunuz. Nedir bu? Diyor ki işte rock müzik, işte indie, işte bass, hip hop vesaire. Bir tane müzik seçiyorsunuz. O seçtiğiniz müzik diyor ki işte takıyorsunuz kulaklığı kulağına. İşte A, B diye bir seçenek sunuyor. Şimdi loop'ta alıyor müziği. A'da dinliyorsun, B'de dinliyorsun. Diyorsun ki hangisi daha iyi diye sana soruyor. Sen diyorsun B. Tamam diyor, işte atıyorum %0'dan %20'ye kadar bunu ilerletiyor. Sonra bir daha bir loop veriyor. Diyorsun ki işte A mı B mi? Sen diyorsun ki B. Yine bir götürüyor. Sonra işte A mı B mi diyorsun ki ya ikisi de aynı geldi diyorsun. Okey diyor. Ondan sonra diyor ki işte A mı B mi seçiyorsun. Sana göre şey yapıyor. Senin dinleme zevkine göre bir setup kuruyor sana. Hani equalizer ayarlamayı bilmiyorsanız çok da düzgün bir seçim yapıyor bu arada bu sistemle. Ayrıca şöyle bu arada böyle durunca, yani şöyle döndürünce mesela kulaklık beni boğuyor gibi oldu. Şunu açmam lazım.
Mikrofonu araya alma mı?
Mikrofonu araya aldım zaten. Kilitledi onu da öyle. Sağlam tutuyor şu. Ayrıca equalizer modu da var. Onu da kendiniz ayarlayabilirsiniz ama bu sizin sevdiğinizi düşündüğü işte Sound ID profilini oluşturması çok daha bence sağlıklı. Ben equalizer ayarı mesela bende o kadar bilgi yok. Yani onu ayarlayayım ya nasıl, onu ayarlayayım nasıl. Bunu ben sevdiğim müzikleri dinliyorsun işte atıyorum. Ben rock müzik dinliyorum diyorsun. Tak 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 bir koyuyor ayarları, geçmiş olsun. Hepsinde böyle cam gibi ses alıyorsun. Güzel bir ayar. Şimdi bu birçok özelliği oyunda, filmde, müzikte falan hakikaten çok kaliteli ses veriyor. Çok da başarılı bir kulaklık. Hiçbir buna itirazım yok ama gelelim benim hem kullanırken düşündüğüm hem de birkaç böyle ya bu olmasa daha iyi olurmuş dediğim birkaç özelliği var. Onu da biraz bahsedeceğim. Bu arada bu en ucuz kulaklıklarından bir tanesi. 79 dolara çıkıyor piyasaya. Bizim ülkemizde 79 dolar artı KDV üzerinden satışa çıkacak. Bu da yaklaşık 118 dolar civarında bir fiyat ediyor. Kaç para alıyor bu 118 dolar bilmiyorum. 100 dolar desen zaten 1500 TL, 20 dolar da 300 TL, 1800 lira falan.
2000 lira.
Şimdi bir ilk mesela benim şey yapmadığım bir özellik, hani sevdiğim ama eksik gördüğüm bunda. Mesela şu tek tıkla mikrofonu mute alıyor ama herhangi bir ışıkla vesaire de mesela sana bu bilgiyi vermiyor. Yani sallıyorum ben şimdi aldım bunu mute'a.
Ses de yok. Ses de gelmiyor yani.
Açmayı unuttum mesela. Kırmızı ışık yansa şurada mesela Zoom'dan konuşuyor seninle. Mesela ki ya mikrofon kapalı. Ha diyeceğim mesela. İndireceğim. Yani bir on off sesi gelmiyor. Ha uygulamadan yaparsanız bunu IQ'dan yaparsanız mikrofonu mute almayı söylüyor.
Ama şu harekette isterdi bence.
Ekran overlay de mi yok? Ekranda yazmıyor mu? Şöyle oldu böyle oldu diye.
Yok. Ama bu hani takırt diye oturduğu için hani anlarsın artık eşek değilsin demeye çalışmış Corsair da. Hani oldu da benim bu şu takırttım 2 gün sonra mesela şey oldu. Hani yapa yapa gevşedi.
Biraz gevşedi.
Hani böyle atıyorum mesela geri düşüyor falan. Hani bir şey olsa daha iyi olurdu gibi geliyor. Bu birinci takıldığım nokta. Bu arada mikrofon hakikaten çok iyi. Onun şimdi zaten testini yapacağım. Mikrofona bir şeyim yok. İkinci takıldığım en büyük şey kablosu. Kablosu kauçuk. Kulaklıktan çıkmıyor. 1.8 metre uzunluğunda ve kauçuk. Yani kablonun kauçuk olması şu demek arkadaşlar. Eğer çok dikkatli bir kullanıcı değilseniz, hani bu sandalyeyle böyle ileri geri gidiyorsun böyle bazen takırt diye bir kablonun üzerinden geçersin ya.
Evet.
Eğer o takırt diye geçtiğin kablo bunun üzerindeyse bu kauçuğu ezer. 2-3 kere yapsan bunu herhalde büyük ihtimalle yırtar.
Düzlenir bu da. Çok kötü olur sonra.
Ondan sonra canın çok sıkılır, çok üzülürsün. Ve bir diğer şey de bu kablo genelde kuş gözü olur, bir şey olur falan. Bu dipten böyle bir yani çıkmıyor bu kablo yani. Bu kablo bir şey olursa bu kulaklık GG oluyor.
Efta.
Mefta oluyor yani, yaptırırsın eyvallah falan işte açacağım bakacağım falan. Bu bence biraz kötü özellik. Belki de bunu ucuz kılan bu özelliklerin başlı başında birisi. Bir diğer en çok takıldığım konu bu pedleri çok güzel ya bunun. Öve öve bitiremedim, çok rahat falan. Bana hakikaten çok rahat geldi. Pedler değişmiyor, sabit. Yani bu kulaklığın ömrü senin bu pedlere dayanabildiğin süre kadar oluyor.
Ama her modelde de değişen ped yok yani. O şu sektör standardı gibi değil ki olay.
Ama hani o kadar rahat bir şey ki yani bak içinden yay gibi çıkıyor ama mesela şöyle derisi çıkıyor mu bilmiyorum. Yani çekeyim. Yok abi çıkmıyor yani işte bunu yapacak bir şey yok. Değişse mesela süper olurdu bence. Çünkü hakikaten çok rahat, çok şekil. Yani uzun yıllar bu pedi kullanmak isteyen bir kesim olurdu ama bir yandan da tabii markanın da bileceği iş. Hem ucuza çıkartıyorum diyor. Al kullan diyor. Yani 79 dolar diyor yani. Adamlar kendi piyasasında 79 TL daha ne alacaksın diyor. Yani birim paraya bakarsan hakikaten şey adam için 2 yıl içinde fire verilebilir bir para bu.
Aynen.
Ama işte bize gelişi bunun 2000 liraya yakın bir cihaz olduğunu düşün.
Aynen öyle.
Kaldı ki hani bizim ülkemize gelene kadar dolar kuru ne olacak o da belli. Bu arada artıp artıp duruyor. Yani o yüzden mesela yani onun dışında bütün case'i plastik, rengi beyaz, rengi bence çok güzel.
Biz onu 10 yıl falan kullanmak isteriz o yüzden.
Hani böyle plastik ama dandik gelmiyor. Çok sağlam. Bir tek böyle benim aslında hani keşke daha kaliteli bir plastik kullansam, biraz daha sert kullansam. Şu gri ses açma volüm şeyi. Çok böyle şey durmuş yani. Çiğ durmuş. Böyle metal gibi bir şey olsaymış mesela. Çok böyle daha şık durmuş. O ama hakikaten kulaklığın sesiydi, mikrofonuydu. Hakikaten çok iyi. Yani şu Dolby Atmos, bu arada Dolby Atmos'ta kullanmak için şu dock muhabbeti vardı. Bunu kutu açılışında söylemiştim. USB ile bağlamanız gerekiyor şeye, bilgisayarınıza.
Dock tam gözükmedi bu arada, onu istiyorsan göstermek.
Kutu açılışında vardı ya.
Hı, tamam.
Kutu açılışında bahsettiğim de şey yapmadı. Onun dışında bence kulaklık güzel. Ben şık buldum. Kişiden kişiye göre değişir. Beyazı benim çok hoşuma gitti. Bir tek beğenmedim bak mesela kablosu işte. Hani şey dolanmaya başladı mesela, anladın mı?
Ben kablosuz kulaklık kullanıyorum.
Ya işte ben kablolu kullanıyorum ama hani kumaş örgü olmasının daha taraftarıyım. Belki bu kauçuk malzeme çok sağlam bir kauçuk malzemedir. Hani hiçbir şekilde daha böyle dirayetlidir diyeyim.
Standart bildiğimiz plastik kablolara göre ama bu şeyde de mesela bir briefte yazmıyor yani Corsair'ın gönderdiği şeyde. Hani kablosu özel şöyle böyle bir şey yazmıyor. Benim hani örme daha...
Sence örme mi olmalıydı?
Bu arada örme de patlayabiliyor bazen.
Ben en sevmediğim kablo tipi de örme mesela.
Benim mesela X bir marka vardı çok önceden. Gerçi yok söyleyebilirim kaç 4-5 yıl oldu. Logitech'in bir kulaklığı vardı. İlk çıkan örmeler. Mesela örme böyle kuş gözü oldu. Ve kuş gözü olduğu yerdeki örmeyi patlattı. Yani
İçinden de böyle plastik iğrenç bir materyal çıkıyor.
kablo çıktı. Ben o kuş şeyini düzelttim. Plastik böyle kaldı. Geri girmiyor içine falan bir şey oldu.
Evet.
Ya değişebilir tabii. Çok hassas kullanmamız lazım da. Ya ne bileyim böyle hani kauçun üstünden böyle bir sandalye bir geçse mesela. Onunla 50 kere geçtim o Logitech'le. Hiçbir şey olmadı sandalye üstünden geçince.
Kasanızı yere koymayın hocam. Benimki masada duruyor.
Ben kasayı yere koyan taraftandım. O biraz evet şey olmuyor da arkadan geleceksin böyle.
Benim kasam değerli bir kasa olduğu için yukarıda duruyor. Bir de çok toz olur yani yere koyarsan.
Yani evet.
Daha çok toz alır.
O doğru. Onun dışında notlarıma bakayım. Hangi notları almışım atlamayayım diye. Evet. Yok gayet iyi. Her notumu almış. Benim takıldığım nokta yani bu şey ses tekeri, mikrofonun mute şeyi. Bu arada güncellemeyle gelebilir o. Hani nasıl iQ'da geliyorsa orada yapınca da geliyordur yani. Onun dışında bence gayet güzel bir kulaklık ya. Hiçbir problem yaşamadım. Ben bir ses kaydı alayım bunda ya. Ses kaydını direkt ses kaydedicisinden mi alayım Windows? Alayım bakayım ya. Evet merhaba selamlar. Şu an bu ses kaydını Corsair HS65 kulaklığının dahili mikrofondan alıyorsunuz. Şaşırabilirsiniz. Mikrofonu ben birkaç test yapmıştım. Oldukça kaliteli geliyor. Abartmak istemiyorum ama bu mikrofonla yani zorlarsanız podcast bile yapabilirsiniz bence. Yani bunu dinleyince mesela hak vereceksiniz gibi geliyor. Bakalım nasıl geliyormuş şu an. Ne? Duymadım.
Ben bazı podcastler dinliyorum. İnsanların ne söylediğini anlamakta çok zorlanıyorum. Yani o yüzden bu iyi bir mikrofonsa gerçekten
Bak şimdi sana açacağım direkt, sen ilk tepkini doğal ver diye. Bak şimdi. Evet merhaba selamlar. Şu an bu ses kaydını Corsair HS Değil mi?
çok iyi. Çok temiz duruyor.
Kulaklığının dahili mikrofondan alıyorsunuz. Aşırı iyi oğlum. Mikrofonu ben birkaç test yapmıştım.
Evet, bayağı temiz.
Ben size şöyle söyleyeyim. Hani abartı gibi bulabilirsiniz bunu ama 1800 TL'ye bu kadar iyi ses kaydı mikrofon bulamazsınız. Yanlış mıyım?
Bence de. Yani çok iyi mikrofonu. O bir şey olur böyle kulakların mikrofonlarında bir yapay böyle bir cızırdılanma bir şey olur. Bunda hiçbir şey yok.
Bu tertemiz alıyor.
Tertemiz.
Bunda rahat yayın yapacaksınız mesela. Eve bir ekipman alacaksınız. Yani mikrofon ayran hiç gerek yok. Bu mikrofon sizi yayına da götürür.
Aynen öyle. Çok beğendim ben.
Gayet iyi. Şu an şey verdi. Mikrofonu tekrar bir test ettim. Yani mikrofon olduğu için, böyle olduğu için bu kulaklık bence 10 üzerinden 9 aldı. Rahat aldı.
Ben de çok ses, mikrofon olayını çok beğendim.
Yani fiyatına göre mikrofon bayağı iyi. Bunu koyalım hakikaten. Bir de dinleyin. Baksana şu. Evet merhaba selamlar. Şu an bu ses kaydını Corsair HS65 kulaklığının dahili mikrofondan alıyorsunuz. Şaşırabilirsiniz. Mikrofonu ben birkaç test yapmıştım. Oldukça kaliteli geliyor. Abartmak istemiyorum ama bu mikrofonla yani zorlarsanız podcast bile yapabilirsiniz bence. Yani bunu dinleyince mesela hak vereceksiniz gibi geliyor. Bakalım nasıl geliyormuş şu an.
Geliyor.
Oğlum podcast yaparsın buna çok rahat.
Abartmak istemiyorum ama bu mikrofonla net yapılır canım.
Yani zorlarsanız podcast bile yapabilirsiniz bence.
Benim sana dediğim o podcastleri dinlesen sen bunu dersin ki bu ne?
Bunu dinleyince mesela hak Hayır.
Bunu hangi stüdyo? Joe Rogan'ın mikrofonu mu dersin bu?
Ben bunu kaydedeyim. Bunu nasıl yapacağız ya? Paylaş kayıt. Vallahi güzelmiş. Evet yani Mikrofonu şahane. Yani ben şeye şaşırdım. Yani Corsair böyle mikrofon yapıyor bir kulaklıkta. Niye bunu ön plana çıkarmıyor? Yani Brief'te böyle bir şey yoktu mesela. Mikrofon beni çok şaşırttı. Bayağı başarılı. Yani evet, kablo kauçuk mauçuk ama sizi birçok masraftan kurtarabilecek mikrofonu var. Onu da baştan söyleyeyim. Yani ben podcast kaydı yapacağım. Bilgisayar başındayken. Hakikaten bu arada müzik, film vesaire sesi çok kaliteli veriyor. 50 mm çünkü sürücüsü. 7.1 surround oyunlarda sanalda kullanan tayfa var, kullanmayan tayfa var. Çok iş yapıyor, işe yarayan bir şey. Surround performansını ben bilmiyorum. Yani ben oynayınca az buçuk, çünkü Valorant oynadım birkaç kere. Ezbere hareket ettiğim için aslında hani sesin nereden geldiğini anlıyorum. Aslında surround biraz da şey oyunlarda gerekli, böyle hikaye oyunlarında. Böyle.
Yani sesin atmosferik bir şey olması lazım öyle. God of War mesela yaşayacaksın, o ortamı anlayacaksın, nasıl bir yerdesin.
Aynen o gibi ortamlar ama bence kalkıp da bunu arayüz falan takıyorsa Corsair kaldı ki yani iyidir. Yani dandik böyle markalarınki gibi şey 7.1 yazıyorlar ya, onlar gibi değildir, emin olun yani. Daha kalitelidir ama bu mikrofon bayağı bir öne çıkardı. Yani ben buna ilk başta şöyle söyleyeyim, 7 puan verecektim onun üzerinden. Mikrofonu böyle duyunca 9 verdim direkt, ne yalan söyleyeyim. Yani bir puan da kablosundan kırdım. Öyle söyleyeyim. O yüzden siz nasıl buldunuz? Ne zaman satışa çıkacak bilmiyorum. Satışa kaç paradan çıkacak bilmiyorum. O zamana kadar dolar ne olur? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.